Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Günlük farmımın on yedinci bölümüyle sizlerle beraberim. Her zamanki gibi Draki'mize, J R'mize gireceğiz. Farmımızı yapacağız. Bugün herkesin istediği yine yorumlarda ve P M'lerde istediğiniz bir slotta farm atacağım. Ee, C Z troll farmı yapacağız arkadaşlar. Öncelikle geçmeden önce farmımıza birkaç arkadaş, e, yorumlarda yine bahsetmişti itemlerin neler. E, onları göstermek istiyorum. Yani çok fazla bir itemim yok. Zaten bu farm serisini çekme amacım arkadaşlar itemlerimi dizmek. Şöyle bir tane Kok bir var. Bir tane Kok iki var. Artı yedi miti setim var. Gerisi Old takı, Old Priest Pendant, Old Elf Belt, Old Roll, Old Roll, artı yedi Enion Bow var arkadaşlar. Zamanla bunları dizeceğiz. Yani şu Kok ikiyi artık artı iki yapmam lazım ama son üç dört videodur arkadaşlar para kasamıyorum. Ee, umarım bugün C Z Troll bize uğurlu gelir ve para kasarsak şunu da artık artı iki yapmak istiyorum. Çünkü diğer takılarıma geçmem lazım. Ee, bayağı bir eksiye düştüm normal şartlarda. Şu an bu artı iki olup ve bir tane başka bir takımı geçmiş olmam lazımdı. Neyse, lafı çok fazla uzatmayayım. Ee, hemen Draki'mize girerek farmımıza başlayalım. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu karakterle üç tur Draki'miz bitti. Şöyle üç turda iki tane Weapon Breaker, bir tane Shell, bir tane de Commander Badge aldık. Şimdi hemen itemlerimi yan karakterime aktarıp üç turda onunla girelim. Evet arkadaşlar, bu karakterle de üç tur Draki'miz bitti. Toplamda altı tur Draki'de üç tane Weapon Breaker aldık. üç tane de kırdırmalık Shell aldık. Şimdi ana karakterime geçeyim. Farm atmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, farm slotumuza geldik. Bugün troll farmı yapacağız arkadaşlar. Ee, trollde T S çıkıyormuş. Birkaç arkadaş önermişti. Yine hem YouTube'da yorumlarda hem de Marazon'da dolaşırken birkaç P M aldım. C Z troll farmı güzel dediler. Ee, ben de buraya geldim. Yine burada dört beş saat farm atmak istiyorum. Hatta yedi sekiz saat, belki daha uzun sürede farm atabilirim ama bu tamamen slotun getireceği paraya bağlı arkadaşlar. Ee, bakalım bu slotta ne kadar para kasabileceğiz. Priest'im Tom'da. Priest'imden Undi almak için, e, Priest'imi Tone'a bıraktım. Çünkü illaki C Z'de farm atarken asasların gelip tek diyeceğini düşünüyorum. O yüzden tek yememek adına, e, <coughs> Priest'imi getirdim arkadaşlar. Tone'da oturuyor. Şimdi başlayalım. Bakalım slotu nasıl kesiyoruz. Şöyle.
Üstümüzdeki parayı da sıfırlamıştık. Bakalım droplarımız nasıl olacak. Evet, ilk T S'mizi de aldık arkadaşlar. Güzel. Erken yakaladık. Umarım böyle devam eder slot. Evet arkadaşlar, troll farmımızın sonuna geldik. Şimdi hemen neler aldığımızı göstereyim. Ama öncesinde Matriarkal arkadaşımıza buradan selam olsun. Ee, troll farm yaparken gelmişti. Videoda selam çakar mısın dedi. Tamam dedim, ben de ona bol bol selamlar olsun. Şimdi gelelim aldığımız droplara. altı saatlik farmımızda yüz altmış bir tane T S, üç yüz altmış yedi tane troll kanı ve bin seksen iki tane troll kemiği kastık. on sekiz tane kırdırmalık şelimiz var arkadaşlar ve beş nokta iki M'de nakit paramız var. Ee, Toplamda elimizde kalan para gider, giderlerimizi çıkardığımız zaman yirmi iki M para kalıyor arkadaşlar. Zaten ekranda görüyorsunuz, gider olarak bir tek manamız var. Ee, bir de şöyle bir şey var. altı saat C Z durdum ama bunun altı saatini troll keserek geçirmedim arkadaşlar. Ee, siz de C Z'de farm atıyorsunuz. İlla ki yaşamışsınızdır. Slotlarınıza baskın, normal P K atan insanlar sizleri kesmeye gelmiştir. Bugün beni de öyle kesmeye çalıştılar arkadaşlar. Kesenler oldu, kesemeyenler oldu vesaire. Ee, yaklaşık bir iki saatini kaçmaca, kovalamaca, P K atarak geçirdim diyebilirim arkadaşlar. Hemen hemen aslında tam olarak troll kesmeye dört saatimizi verdik. Ama bunu ben farm süresi olarak altı saat belirliyorum. Çünkü C Z'nin kuralı bu. C Z'de farm atıyorsan bunlara katlanacaksın. Şimdi bakalım şu shell'lerimizi kırdıralım. Bunlardan deko filan alırsak çok güzel olur arkadaşlar. Geçelim kırdırmaya. Evet, kırdırma yerine geldik. Hemen şu shell'lerimizi bir kırdıralım. Bakalım buradan deko ya da güzel bir şey alabilecek miyiz? Yani genelde çok şanssız bir insanım. Evet, bunlardan da hiçbir şey alamadık. Çer çöp aldık. Şöyle M S'yi birazdan gireriz. Şu Draki'den aldığımız üç tane Weapon Breaker var. Şunları artı altıya basalım arkadaşlar. Haydi geçelim upgrade'e. Evet, Weapon Breaker'larımızı artı üç yaptık. Şimdi bakalım, hedefimiz bunların üçünü de artı altı yapabilmek. Şöyle hemen bir tanesini koyalım artı dörde. Güzel. Seni de hemen aynı yere. Hemen seni de aynı yere koyuyoruz. Güzel. Hemen bir yan kutucuya devam abi, artı beşe. Seri seri. Ulan yandı be.
Güzel, bu artı altı. Bu da geçerse abi harika olur. Ulan be, bak sinirlendim şimdi. Bunu ben yediye atacağım. Bir tane kağıt kaldı, bir tane Weapon Breaker kaldı. Bu bir işaret değil mi? Hadi bakalım.
Biliyordum böyle olacağını.
Neyse beyler, geçelim. M S'lerimize girelim. Evet, ilk M S'mizi kesiyoruz arkadaşlar. İlk M S'miz yine boş. Hemen ikinci M S'ye geçelim. Evet, ikinci M S'mizi kesiyoruz. Ne çıktı? Evet, bundan bir kristal belt aldık. Güzel abi, boş değil. iki M yapar. Şimdi hemen bir J R'ye geçelim. J R'de güzel bir P K atıp sonra gün sonunu alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, J R'mize girdik. Partimize hemen bakıyoruz. Bir tane magemiz var. Şöyle fişek bir partimiz var diyebilir miyiz? Diyemeyiz çünkü ben varım. Güzel abi. İlerleyelim. Evet. Bir arkadaşımız da potlarını bankada bırakmış. Süper. Bone Dragon. Evet, geldik Deva'ya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bakalım Human arkadaşlarımız geldi mi? Güzel bir P K döndürebilecek miyiz? Evet, beş beş gelmiş. Adamlar Deva'yı kesiyorlar. Saldırın. Evet, adam kal aldı. Nereye aldı? Mono'yu keselim hemen.
Evet, adamlar monumenti kesti. Tekrardan skoru üç üç yaptılar. Şimdi biz de monumenti kesmemiz lazım. Şurada bir adam var. Bu adam, lan bu adamı ben yerim ha.
Evet abi, adamlar bizi resmen darma duman ediyor arkadaşlar. Biz dedik bayrak mayrak çektiler dedik. Vallahi şuradan bir yılanlayacağım. Nerede lan o? Bak şimdi gel buraya. Sen.
Evet, adamlar tekrar aha. Hadi be ulan, güzel kal aldı adam. Şu adama seksen alsak ölür mü? Kür al, kür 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 kür. Lan monumente vuruyorum arkadaş. Buradan bir kür daha. Ya sen beni kese... Haydi be. Ah. Nerede? Aha. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Gel oraya. Sana bir L R, bir Ice, bir yetmiş. Aha, buradan da biri çıktı. Ulan gel lan buraya. Abi be. Öldün. seksen sek arkadaş. Zaten ne? Aha. Ölmüş adam. Ya arkadaş seksenin var ya, benim ne zaman vursak sekmek zorunda mı ya? Şu Priest'e vuralım abi. Gel buraya. Çektim mageleri, güzel. sekiz sekiz oldu. Oba süper. Geliyorlar. Bak mage sağda, gördünüz mü?
Kardeş sana buradan bir yetmiş. Hadi. Aa cana bak ulan be. Ulan be. Ya öyle kaçırtırız. Gel lan buraya. Sana bir mana çekme. Ha şimdi oyna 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 oyna. Bırakma lan bunu. Bırakma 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 bırakma. Vurun lan şunu. Vur lan vur. Lan kür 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 kür. Vol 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 vol. İşte bu ya. İşte bu. Mage monumenti kes baba.
Hadi on üç on üç bitmedi bu abi. Hemen bir wolf at. Kürümüzü aldık. Nerede baba bunların mageleri? İnmemiş. Şurada. Şu gel lan buraya.
Nereye çektiler? Şurada.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bu.
Evet arkadaşlar, geldik günün özetine. Bugün sekiz saat oyunda durduk. Neler yaptık? İlk bir saatinde yine Drakilere girdik. üç tane Weapon Breaker almıştık ve onları upgrade'de yaktık. Ardından altı saat C Z'de troll farmı yaptık. E, yüz altmış bir tane T S kastık. Ardından J R'mize girdik. Shell'lerimizi kırdık. Oradan M S'ler aldık ve M S'den de bir tane çöp takı aldık arkadaşlar. Günün sonunda elimizde kalan para yirmi beş M arkadaşlar. Toplam geçirdiğimiz süre sekiz saat. Yani iyi mi derseniz iyi değil. Kötüydü bence. Ee, daha çok kasabilirdim ama olmadı. Sağlık olsun. Bir de ben şey yapıyorum arkadaşlar. Ee, upgrade upgrade yapıyorum. Keyfi. Yani belki şeyleri satsaydım V B'leri beş M de oradan gelecekti. Bir de kağıt parasını da iki M koy. yedi M daha fazla olacaktı ama ben keyfi upgrade yapıyorum. Ee, ama tabi o da değil gerçi. Asıl para şeyi slotlar para bırakmıyor artık. Neyse. Bu da böyle bir video olsun arkadaşlar. Her zamanki gibi battık. Ama keyifliydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.